Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ilk yardım. Çocuklar, şimdi size bazı fotoğraflar göstereceğim. Gelin bu fotoğrafları birlikte inceleyelim. İlk fotoğrafımızı inceleyin bakalım. Neler görüyorsunuz? Evet çocuklar, fotoğrafta yere düşen ve bacağı yaralanmış bir çocuk görüyoruz. Şimdi ikinci fotoğrafımızı inceleyelim. Neler görüyorsunuz? Evet çocuklar, ikinci fotoğrafımızda parmağı yaralanmış bir çocuk görüyoruz. Şimdi de üçüncü fotoğrafımızı inceleyelim. Neler görüyorsunuz? Haklısınız çocuklar. Üçüncü fotoğrafımızda başını çarpmış bir çocuk görüyoruz. Çocuklar, sizin de başınıza böyle olaylar geldi mi? Geldiyse neler yaptınız? Öncelikle sakin oldunuz değil mi? Evet çocuklar, böyle durumlarda öncelikle sakin olmalıyız. Yanımızda bir büyüğümüz varsa ondan yardım istemeliyiz. Peki yaramız kanıyorsa neler yapmalıyız? Eğer yaramız kanıyorsa kanayan bölgeye ellerimizle dokunmamalıyız. Temiz bir bezle hafifçe bastırarak silmeliyiz. Daha sonra ise kanayan bölgeye ilaç sürmeliyiz. Peki daha önce burnunuzun kanadığı oldu mu? Burnumuz kanarsa ne yapmamız gerekir? Burnumuz kanarsa başımızı yukarıya kaldırmamalı veya aşağıya indirmemeliyiz. Burnumuz kanıyorsa başımızı düz tutmalıyız. Parmaklarımızla burnumuzu hafifçe sıkmalıyız. Ve oturarak sakince kanamanın geçmesini beklemeliyiz. Şimdi size bir fotoğraf daha göstereceğim. Sizce bu fotoğraftaki çantanın içerisinde neler var?
Size bir ipucu veriyorum. Bu çantanın ismi İlk Yardım Çantası. Şimdi iyice düşünün bakalım. İlk yardım çantasının içerisinde neler olabilir? Haydi gelin ilk yardım çantasının içerisinde neler olduğunu inceleyelim. İlk yardım çantasının içerisinde pamuk, sargı bezi, yara bandı, plastik eldiven, makas, yarayı daha iyi görebilmek için el feneri, çeşitli merhem ve ilaçlar bulunur. Çocuklar, evinizde veya arabanızda ilk yardım çantanız var mı? Yoksa haydi ailenizle birlikte ilk yardım çantası hazırlayın bakalım. Sizin de acil durumlarda kullanmak için bir ilk yardım çantanız olsun. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.